Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle mevsimleri ve hava durumunu öğreneceğiz. Mevsimler. Mevsimler kisetsu demek. Kış fuyu, ilkbahar haru, yaz natsu, sonbaharda aki demek. Peki, bugün hava kaç derece diye sorduğumuzda kuyoha nando desu ka? Sessi. Dereceyi söylüyoruz. Du desu. Şu kadar santigrat derece. Tenki wa dou desu ka? Hava nasıl? Atsu desu. Sıcak. Yarın için hava tahmini nasıl diye sorduğumuzda Tenki yoho wa do natte imasu ka? Yarın için hava durumu nasıl? Tekrar sıcağı size göstereyim. Atsu desu. Peki hava muhteşem dediğimizde yoi tenki desu. Gökkuşağı ne demek? Niji. Peki karlı diyelim. Yuki ga futtemasu. Karlı. Dolu demek arare. Kar topu oyunu da yukigassen. Havanın güneşli olduğunu söylemek için güneşli demek hare desu. Rüzgarlı diyelim. Kaze ga tsuyoi desu. Yağmurlu demek için ame desu. Sağanak niwaka ame. Bulutlu demek için kumori desu. Bulut, zaten kumo bulut demek. Bulutlu da kumori desu. Samui desu. Soğuk. Zaten havada tenki demekti. Yani biri size hava nasıl diye sorduğunda bu soğuk, güneşli, sıcak gibi cümleleri söyleyebiliriz. Ben tekrar bakalım. Hava nasıl deniyordu? Tenki hava demekti zaten. Tenki wa dou desu ka? Hava nasıl şeklinde.